Performans artırıcı iktidarsızlığa karşı. beş bin yıl önce Çin'in çok zengin bir ailesinin çocuğu eve diyor oğlunu, fakat aradan birkaç yıl geçmesine rağmen çocukları olmayınca aile ülkenin birçok hekimini getiriyor. Çeşit çeşit o zamanın işte ilaçlarını kullanıyorlar, kullanıyorlar, bir faydasını olmuyor. O köyün çobanı bir gün elinde bir çuval dolusu otla geliyor. Diyor ki ben dikkat ettim, benim keçiler falan tarlada işte otladıkları zaman çok aktifler. Neden, niçin diye araştırdım, baktım ki bir bitki, şu bitki işte bu performans artırıyor. Hayvan için iyiyse insan için de iyi geleceğine inanıyorum diyor. Hı hı. Adam da koyuyor, diyor ki ben <laughs> diyor Çin'den kaç bin kişi geldi buraya, en meşhur hekimler tedavi edemedi. Senin otla mı iyi olacak diyor. Yürü diyor, adamı koyuyor. Oğlu da böyle kapının arkasından babasını izliyormuş olan biteni. Adam gidince o çuvalı alıyor, saklıyor. Gizli gizli çayını yapıp içiyor. Üç ay sonra da ailesi hamile kalıyor. Bu olay duyulunca çok meşhur oluyor bu bitki ve beş bin yıldır keşiş külahı böyle adaçayı büyüklüğünde elli santim altmış santim büyüklüğünde yaprakları nane yaprağına benzeyen bir bitki. Şimdi bununla ilgili Japonya, Çin, Kore gibi ülkelerde yapılan birçok araştırmalarda bunun sadece cinsel performansla ilgili değil, kalp damar rahatsızlarına, böbrek yetmezliğine, şeker hastalığına, birçok hastalığa iyi geldiği belgelenmiştir. Onlar aslında performansla ilgili değil, kansere karşı bir ilaç geliştirdiler. Bunun yaprağının birleşiminde ikarin denen bir madde var. Ekstraktıyla elde edilir. yüz kilodan üç kilo ekstrakt çıkar. İkarin. Fakat bu açık değil, kapalı. Yani kilit gibi. Bunu açmak için özel beş kademeli başka bir ekstrakttan da geçecek. Anca o zaman aktif olabilir. Aktif maddesi de ikaritin. Ekstraktı ikarin, ekstraktından elde edilen aktif madde ikaritin. İkaritin otuz bin dolar bir kilosu. otuz bin dolar. Ben dedim otuz bin dolarım yok. <laughs> O zaman ne yapayım? Ben bunu tesisini kurayım. Fabrikada biz ekstrakt sistemi kurduk. üç yüz bin liraya. üç yıldır deney yapıyoruz. Ben bundan çok güzel bir ürün üreteceğim diye kafaya taktım. Ve ne yaptık? Ormus Blue yani mavi ormus geliştirdik. Bundan bir kişi mavi renkli olan erkekler için, şu pembe renkli olan da bayanlar için. Birçok bayan da maalesef nedir? İsteksiz, arzusuz, hormon bozuklukları vesaire vesaire olduğu için. İşte bundan artık macuna, hapa, damla, drajeye kalmadan şöyle on damla kişiyi ağzına damlattığı zaman on beş yirmi dakika sonra ne olur? Çok aktif olur. <laughs>